Merhaba sevgili öğrencimiz.
Birbirimizden ayrı kaldığımız bu günlerde tıpkı senin gibi bizler de okulumuzu çok özledik.
Hepimizin sağlığı için bir süre daha evlerimizde kalmamız gerekiyor.
Öğretmenlerinin gayreti ve ailenin yardımıyla evde eğitimine devam ettiğini biliyoruz.
Ailenle beraber yemek yapmak,
çeşitli deneyler yapmak,
temizlik yapmak,
oyun oynamak ve
onlarla bol bol vakit geçirebiliyor olmak.
Eminim kendini çok iyi hissettiriyor.
Yine de bizler gibi okulunu, arkadaşlarını ve
öğretmenlerini özlediğin zaman,
evde yaptıkların, öğrendiklerin,
hissettiklerinle ilgili
konuşmak istediğin zaman,
okula ve arkadaşlarına
bir şey fısıldamak istediğin zaman,
okula döndüğünde
neler yapacağını
hayal ettiğin zaman,
bir mektup yazabilir,
bir resim yapabilir,
fotoğraf çekebilirsin.
Yazdığın mektubu,
yaptığın resmi,
çektiğin fotoğrafı
bize yollayabilirsin.
Heyecanla seni bekliyoruz.
Sağlıkla birlikte olabilmemiz için
düzenli beslenmeye,
düzenli uyumaya dikkat et.
Spor yapmayı da ihmal etme, tamam mı?
Sesimizi duymak istediğinde
ya da kendini kötü hissettiğinde çekinmeden bizi arayabilirsin.
Biliyorsun, hep senin yanındayız ve
seni seviyoruz.
Tekrar yüz yüze görüşünceye kadar sevgiyle kal, evde kal, öğretmenin yanında.